Efendim Kanal yedi ekranlarında Avrupadaki Anadolu programımızda yine bir pazar gününde sizlerle beraberiz. Bugün bizden biri, gurbetçilerden biri yanımızda sevgili İsmail Y K. Bugün gurbete geldin ama zaten bizden birisin. İsmail Y K hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Valla.
Az önce sahnede güzel müzik ziyafeti hayranlarınıza sundunuz. Nasıl bir ortamdı?
Ortam süperdi. Ee, birbirinden güzel şarkılarımızı seslendirdik. Ee, birbirinden güzel ve atmosferi yaşayan e, izleyicilerimiz vardı. Yeni yılı kutladık. Yeni yıla güzel girdik. Nasıl girdiysek hareketli girdik. Oldukça atmosferliydi. İnşallah böyle devam eder. iki bin on üç yılında biz bu albümü çıkaracaktık fakat pek fazla bekleyemedik. E, çünkü bayağı bir erteledik albümü zaten. Dedik iki bin on üç yılında önce albümümüzü çıkaralım. Zaten ancak e, müzik marketlerine dağılır. E, bugün güzel eğlendik. E, aynı zamanda tabii ki bana ait olan birkaç e, aksesuar olsun, işte e, tişörtlerimiz olsun ya da işte ayıcıklar, çok tatlı ayıcıklar. Çünkü bizim çocuk hayranlarımız da vardı. Onlara hediye ettim. E, ben senin ananın ellerinden öpeceğim, Allah'ın emriyle isteyeceğim. Ben senin ananın ellerinden öpeceğim. O şarkıya klip çektim.
İsteyeceğim. Eğer bana kızıp da asla olmaz dersen, inan bu dünyayı yakarım bebeğim.